Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapıyoruz arkadaşlar? Galatasaray'la oynayacağız. Oğlum Galatasaray'la oynuyoruz. Rakip olarak Galatasaray'a geliyor ya, şansa bak. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen kondisyonları geliyorum, bakıyorum. Mustafa Muhammed iyi. Jetson iyi gibi gözüküyor. Fena değil. Onyekuru takımına döndü arkadaşlar. Diğer oyuncular takımına döndü, kiralık olanlar. Yedlin burada değil mi Yedlin? Ha, Yedlin de kiralıktı, o da döndü. Herkes takımına döndü. Rakibin kadroya bak. Oha, Ronaldo falan var. Rabiot bizden iyi kadro olarak. Kadro olarak bizden iyi abi. Ronaldo falan var ya. Ne yapacağız biz? Ronaldo falan var. Galatasaray arkadaşlar Avrupa kupalarında mücadele edecek. Daha doğrusu Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyor. Temmuz'un yirmisinde ikinci ön eleme turunda P S V ile karşılaşacak arkadaşlar. yirmi Temmuz'da. Yani işimiz zor olacak ya. Vallahi zor olacak ya. Abi P S V ile hani kolaymış gibi gelebilir. Kolay değil yani, anladınız mı? Hollanda'nın en iyi ikinci takımı diyebilirsin. E hatta Hollanda'nın en iyi iki takımından biri diyebilirsin. Ve adamların bir sistemi var. Maalesef bizim hiçbir zaman bir sistemimiz olmadı. Olmamaya da devam ediyoruz. Genç futbolcu yetişmiyor artık. Yani, yani ne diyeyim abi. O yüzden P S V bizi eleyebilir maalesef. Acı ama gerçek. Tabii iyi transferler gelirse, düzgün bir takım kurulursa neden olmasın ama bilmiyorum abi. Çünkü P S V'de dinamik genç oyuncular var. Ee, tecrübeli oyuncular da var. Kolay olmaz abi. Hollanda takım kolay, kolay olmaz. Rangers'a elendik ya. İskoç takımını. O da kolay değildi ama P S V bir tık daha zor. Yani zor yani, bilmiyorum. Kolay olmaz arkadaşlar. İnşallah geçeriz. Ama ondan sonraki gelecek rakip daha da zor olacak. Falcao köşeye bıraktı. Radamel Falcao. Radamel Falcao cezayı kesti. Galatasaray'a karşı atıyoruz. <laughs> Galatasaray Galatasaray geldi karşımıza. Fenerbahçe gelmedi ki. Denk gelmedi ki. Ah Fener gelseydi. Ah Fenerbahçe denk gelseydi. Rabiot. Rabiot Fransa'da iyi işler yaptı. Almanya maçında. Özil içeriye bıraktı. Ronaldo! Muslera adamsın. Sen başkan olacaksın ya. Başkan olacaksın Muslera. Vallahi başkan olacaksın sen. Bak şimdi iki geliyor, iki. Falcao. Feghouli'ye doğru Mustafa Muhammed'i görse daha iyiydi. Feghouli'ye atmasa daha iyiydi. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed Ee, ne olacak acaba? Bonservisini alacağız mı? Alabilir miyiz? Ne olacak? Yeni başkan gelince hallolacak herhalde değil mi o? Feghouli. Yeni başkana bağlı ya. Almamız lazım. Çok değerli bir oyuncu. Ee, Onye, Onyekuru'yu alamadık zaten büyük ihtimal. Adam artık gelmez abi. Bu kaçıncı gidiş ya? Dördüncü gidiş mi oldu? Hadi lan buradan da bir vururduk dedim ama vuramadık. Vurdurtmadılar. Vurdurtmadılar bizi arkadaşlar. Danilo, Toni Kroos şimdi hızlı kontra atak. Galatasaray çok hızlı geliyor. Çok iyi. Toni Kroos bıraktı. Orada Gedson araya girdi. Gedson çok faydalı. Son dönemde çok faydalı işleri imza attı. Allah Gedson'u almalıydık diye düşünüyorum. Falcao. Radamel Falcao. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İşte bu. İşte bu. Falcao çok güzel gol. Gerçekten harika bir gol. İşte futbolun güzelliği bu. Onyekuru bir çalım denedi ama Paulinho kaptırdı. Paulinho Ronaldo ile oynuyor. Ronaldo Ronaldo'ya gelmedi. Onyekuru. Bravo, çok güzel pas, hadi be. Falcao yıldızını konuşturuyor. Tecrübesini konuşturuyor. Ayaklarını konuşturuyor. Ve iki gol attı. Çok güzel goldü. Of, o çok güzeldi. Gerçekten ben onu var ya Van Basten'le zor atıyorum lan. Çok iyi bitirici bak. Hadi be. Alsın. Ya abi. Şimdi bu imleçte bir sıkıntı var. Otomatik imleç ama yani hiç otomatik gibi davranmıyor. Anladın mı? Hiç otomatik gibi davranmıyor. Oğlum bu faul değil mi ya? Hocam bu faul değil mi ha? Uyuz oluyorum. Bekliyorlar böyle. İmleç bir ona geçiyor, bir buna geçiyor. Kararsız kalıyor. Ben mi müdahale etsem yoksa o mu müdahale etsin diye mal gibi ortada bak bakıyorlar. En sinir olduğum şey bu imleç. İmleç sıkıntılı. Faul mü hocam? Ben mi yaptım? Oo yok. Ben yapmamışım. Ben yapmamışım. Bana yapılmış. Orta ayarlarda oynuyoruz. Biraz kasmalar daha da artabilir. Gerçi çok fazla fark etmiyor ya. Artık saçları uzun gözüküyor arkadaşlar. Orta ayarda oynadığımız için. Yedin. Çok güzel paslar bunlar. Bak bak, Galatasaray bu sene şampiyon oğlum. Bak bak, Galatasaray bu sene şampiyon Falcao. Aytaç'la Alparslan'la olmaz da işte. İyi transferler lazım. İyi transfer yapabilmemiz lazım. Alacaksan da iyi genç futbolcular al ya. Aytaç Kara ne bileyim abi yani. Zaten genç futbolcu değil yani. Yaşı oldu bayağı bunun.
Oğlum bu nasıl vuruş ya? Nasıl vuruş bu ya? Hiç David Beckham'ı izlemedin mi sen ya? David Beckham'ı izlemedin mi kardeşim sen? Bak Falk offside'da. Offside'da ya. Offside'da da. Yani bir çık ya Falcao. İki gol attın hemen salıyorsun. Offside'a bırakıyorsun kendini. Oradan bir çık. Sonra güzel bir pozisyon yakalarız belki. Hoppa bak şimdi yine bir kontra atak izleyebiliriz. Of çok iyi geldi. Saracchi. Çok güzel. Savunma arkasına. Ya bundan sonra futbol savunma arkası ya. Vallahi bak. Çok ben iyi kullanıyorum zaten o işi de. Bak bak paslara bak. Şekil paslar bunlar. Of bu ne abi? Bu ne ya? Böyle basit goller attırtmayın bana. <laughs> Ah kardeşim ah. Bunu sana yapmak istemezdim ama sen de çok açık verdin bana ya şimdi. Bunu yapmak istememiştim ama. Sen de bana çok... O Falcao çok iyi oynuyor. Çok formda. Falcao'nun iki ne mavi ne yeşil. Çok farklı bir şey. Yukarı adam yukarı bakmıyor. Göğe bakıyormuş resmen ya. Her yere bakıyormuş. Baksana üç gol attı. Böyle bir form olamaz. Çok formda. Form düzeyi çok iyi. Özil. Galatasaray'da ne işi var lan bunun? Aha faul var. Ronaldo orada bana faul yapar diye düşünmüştüm, yapmadı. Ya da ben yaparım diye düşünmüştüm, yapmadım. Onyekuru. Of pası görüyor musun? Hadi be. Gedson yakışır be. Oradan bir gol sana çok çok yakışır be. Ama güzel de geldik yani. Güzel de yakışırdı orada bir gol Gedson'a. Bir de Mustafa'dan görelim. Oo, burada kime attıracağım? Kime attırsam ya ben burada şimdi? Falcao'ya attırsak diğerlerine ayıp olacak. Adam hat-trick yaptı zaten. Feghouli kusura bakma ama burada hak eden biri varsa o da Gedson'dur. altmış beş ne abi? altmış beş ne? Yani Gedson hak etti kardeşim. Bu gol olur ya. Of! altmış beşte bu kadar oluyor kardeşim. Yani ne yapayım ben? Yani yine gol olur muydu? Atardık belki ama zayıf vurdu yani. Yapacak bir şey yok. Hadi be çok güzel. Mustafa Muhammed kafayı yapıştırdı ama golü bulamadık. Ya abi free kick atamayınca da moralim bozuluyor ya.
Biraz daha sert vurabilirdim ama şimdi adam altmış beş yani. Anladın mı? altmış beş. altmış beş güçle o kadar vurabiliriz. Evet, pas yapıyoruz. Evet, pas yapınca üç üç olacak durum. Evet, çok güzel. Bravo. Evet. üç iki oldu durum. Şimdi üç üç olacak. Oo, evet, bravo. üç üç. Maç berabere bitti. Evet, çok güzel. Ee, bayağı sinir oldu. Bayağı sinir oldu. Bayağı, bayağı kızdırdım arkadaşlar. Çok kızdı, çok. Öyle böyle değil yani. Çok kızdırdım rakibi. Pas yapmaya başladı artık yani. <laughs> üç sıfır falan. Ya kardeşim sana atmak istemezdim. Sonuçta sen de Galatasaraylısın. Biz de Galatasaraylıyız ama yapacak bir şey yok. Denk geldim. Bir daha denk gelmezsin. Olur biter. Ee, güzel bir e, maç oldu. Gerçekten harika bir maç oldu. Hepimiz beğendik. Güzel pozisyonlar. Falcao çok muhteşem oynadı. Günün performansı kesinlikle Falcao arkadaşlar. üç gol attı. Güzel bir karşılaşmayı izledik arkadaşlar. Yani Şampiyonlar Ligi'ne kalamasak da P S V'ye yenilirsek de büyük ihtimal yeniliriz gibi geliyor. İyi transferler yapılırsa bilmiyorum ne olacağını. Belki de yeneriz. Ama geçeceğimizi zannetmiyorum. Hadi P S V'ye geçtik ama daha sonraki rakip daha güçlü olacak. Bir sonraki rakip. O yüzden geçeceğimize pek ihtimal vermiyorum. Zaten başarılı değiliz, e, bu konuda. Yani ikinci olup da Şampiyonlar Ligi'ne katılmak konusunda başarılı değiliz. Ama biz de yolumuza U E F A'da devam ederiz. U E F A'da başarı kovalarız arkadaşlar. Burada videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, son olarak da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Running man, Court finds that remember couldn't pay that. New whip, black on black.